Koşu ben her gün spor yapıyorum.
Her gün spor yapıyoruz.
Güzel güzel yürüyorum.
Bundan
Arkadaşlar siz de böyle yemeklerinizi yiyin, güçlü olun, spor yapın, sağlıklı beslenin. Değil mi baba? Her gün spor yapıp sağlıklı yemekler yiyin.
Zararlı şeyler yemeyin.
Anne YouTube'a gireceksin, oradan kanalımız diyeceksin.
Zararlı şeyler yemeyin. Zararlı şeyler yemeyin.
Zararlı şeyler yemeyin kesinlikle. Zaten babam bana
Marketten, marketten zararlı ürünler almayın. Market ürünleri kullanmayın.
babam bana şey yapıyor ya, çikolata bana artık sağlıklı. Ama siz yemeyin sadece. Babam artık çikolata sağlıklı yaptığı için ben çok da zarar şeyler yemiyorum.
Ben zaten cips, kraker falan yemiyorum. Cips, kraker falan yemiyorum.
Cips hayatta yemem ben. Siz de yemeyin. Kraker de yemiyorum. Onu da yemeyin siz. Her zaman söylüyorum.
Veda et hadi.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Like atmayı unutmayın.
Like'ımı atmayı unutmayın. Arkadaşlar.